Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün günlerden on bir Ocak Pazar günü. Benim Cuma günü sınavlarım bitti ve hiçbir dersten büte kalmadığım için şu an şu dakika kendimi alkışlıyorum. Sağ olun. Sağ
Arkadaşlar şu an ben videoyu editleyen Eslem olarak buradayım. Videonun başından sizi uyarıyorum. Bu videoda sadece valiz, battaniye ve direksiyon dersi diyorum. Haberiniz olsun.
olun, sağ olun. Ee, finallerim nasıl geçti öncelikle? Çok iyi geçti diyemem. Ortalamaydı. Bazılarından beklediğimden daha düşük aldım. Yüksek bekliyorum dediğimden düşük falan aldım. Ama bir türlü geçtim ve büte kalmadım. Sorumlu geçtiğim de olmadı. Hepsini alnımın teriyle geçtim arkadaşlar. <laughs> Gerçekten doğru düzgün çalışmadım. Ee, ve Cuma günü sınavın bittiği dakika direkt terminale gittim ve geldim Zonguldak'a. Ee, o gün benden gerçekten bir sürü kez nazar çıktı. İlk olarak bir, bir aylık tatile girdim. dokuz Ocak'tan dokuz Şubat'a kadar. Tatilimin şu an ikinci günü arkadaşlar. İşte bir aylık tatile girdik ve dediler ki yurtta etrafta hiçbir eşya bırakmayın. Kapı bakımı yapılacağı için işte ortalıkta eşyanızı bırakmayın. İşte ustalar falan gelecek. İşte eşyaların şeyini sorumlu almak istemediler. Ben de ortada hiçbir eşyamı bırakmadım. Ben de doğal olarak dışarıdaki eşyaların hepsini dolabın içine tıktım. Alacaklarımı aldım. Siyah büyük valizim var. Hiç gösterdiğimi bilmiyorum. Babamın yirmi bir yıllık valizi. Neyse oraya gelmeyeceğim. Neyse Yağmur bana ıslak mendil istedi. Ve benim işte dolabım işte o kadar dağınık ki ben ıslak mendil aradım. Sonra sırt çantama koymuştum. Sırt çantamı bir çekerken e, makyaj temizleme suyu geliyordu. Tam düşsün dedim. Zaten plastik dedim. Bir çektim. Arkasından bir tane kavanoz vardı. İçinde de böyle kakao vardı. Bir çektim. Hem makyaj temizleme suyu düştü. Hem kavanoz düştü. Yurttan çıkmam lazım. Saat on. Sınavım on ikideydi ama neyse hani öyle anlaştık arkadaşlar onda çıkacağız diye. Kavanoz sen düş. Tuzla buz oldu. Tamam dedim. Sabır dedim, nazar çıktı dedim. Cam kırıklarını bir alana topladım. Kakao olan yerleri, kakao olan yerleri sildim ki hani bir ay yokuz ya, küflenir falan diye işte. Sonra çıktım. Çıkarken Rümeysa'yı bekliyorduk ve ben de, bende de hata var. Valizim bakın en büyük valizime gittim. Çok ağırdı. Gerçekten çok ağırdı. Ve bir gün önce de Rümeysa, çok uzun anlatıyorum. Ve bir gün önce de Rümeysa dedim ki ben dedim bu valizi sevmiyorum dedim. Keşke dedim sert plastik bir valizim olsa dedim. Dualarım kabul oldu. Valizi böyle biraz büküp çekmedim. Ben direkt tutma yeriyle böyle çektim. Göstereyim birazdan size. Öyle çektiğim için valizin şeyi kırıldı. Şey kısmı. Böyle bildiğiniz bu böyle olan demir böyle oldu. Sabır dedim. Sabır dedim yine bakın. Yine Allah'ıma isyan etmedim. Tutma yeri şey kaldırma yeri var ya. Şey değil çekme yeri değil, tutma kaldırma yeri. Oradan sürükledim gün içinde valizi. Ellerim şuralar artık var ya sürtünmekten acıyordu. Sonra dolmuş geldi. Binecektik. E, onda gelen dolmuşa biz binmedik. Boştu. Valizle sığardık. Sonra dedik ki bir sonraki dolmuş bekleyelim daha boş gelir. Biz onu on beş dakika bekleyene kadar zaten insanlar doldu. Ben o dolmuşa binemedim. Çünkü zaten valizimi kaldıramadım. Hani insanların önüne de geçemiyorum çünkü valizim zaten çok yer kaplıyor. Ama Yağmur geçti. <laughs> Yağmur bindi. Ben binemedim. Neyse dedim. Sabır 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 dedim. İsyan etmek yok bugün dedim. Allah sabrımı sınıyor dedim. Sonra ben o dolmuşa binemedim. Yani saat ondan on buçuğa kadar dolmuş bekledim.
Sonra okula gittim. <laughs> O kırılan yer vardı ya, bildiğiniz böyle oluyordu. Benim hocam dedim. Aman dedim koptu zaten dedim. Bir onunla çek, kopan yerden çekmeye devam ettim. Sonra beş saniye geçmeden <laughs> elimde kaldı. Şuraya fotoğrafını koyarım. Videosunu da çektim. Onu da koyarım. Sonra neyse okula bir türlü gittim. Valizimi işte valizleri koydum. Çıkışta da taksiyle otogara gittik. Ve gün benim için böyle son buldu. Eve gelince o tutma yeri de koptu. O yüzden bugün gittim kendime valiz aldım. Ve bu valiz daha çok içime sindi. Çünkü sert plastik ve pembe renk. Evet yani çok konuştum. Gerçekten beş dakika konuştum ama bayağıdır video çekmediğim için bir şeyler anlattım. Öyle yani benim bir aylık tatilim başladı. Bu bir ayda da beraberiz. Ve artık YouTube'a tekrardan dönmek istiyorum. Çünkü yurtta çekemiyorum. Çekemiyorum. Hazırlanırken çekemem çünkü diğer kızlar uyumuş oluyor. Ve odada çekmeye de utanıyorum. Dışarıda da çekmiyorum. Yalan yok. Tek çekebileceğim yer dışarısı ama dışarıda da çekmiyorum. O yüzden video yükleyemiyorum. <laughs> O yüzden bu bir ay boyunca en az hani iki video falan yüklemek, yüklemek istiyorum. Bu videoyu da o yüzden başlattım. Dediğim gibi bugün günlerden pazar ve yarın ayın on ikisi benim direksiyon dersim başlıyor. Yarın direksiyon dersine beraber gideceğiz. Neyse ben çok konuştum. Sizi yarına uğurluyorum.
Arkadaşlar şunu bir şey diyeceğim. Burnuma maske yaptım bu arada. Ben Emirhan'a battaniye örüyorum, tamam mı? Şu an büyük ihtimalle ikinci ipte falanım. Normal sekiz tanesini bitirmiştim. sekiz ip. Sonradan yere böyle koyunca fark ettim ki şu köşelerden ip çala çala yukarı kadar çıkmışım. En başta altmış beş ile başlamışım. Sonra saydım elli beşe kadar düşmüşüm. Yani şöyle duruyor. Onun da videosunu çektim. Onu da koyarım. Kuzenime atmıştım. O yüzden sekiz ipin hepsini söktüm. Yeniden baştan başladım. Ekleme yerlerini falan yaptığım için hepsini söktüğümde elimde böyle bir top oldu. Ve burada sekiz tane ip var. Yani şu ikisi şurada olsa altı tane ip var. Benim elimde açılmamış beş tane daha ip var. Şu an battaniye bu şekilde. Şöyle bakıyorum eğrilik var mı diye. Çünkü başta olduğu için bunlar hemen sökebilirim. Ama öyle bir sinirim bozuldu ki. Normalde ben videoyu cuma başlatmıştım size. Ama o video içime sinmediği için videoyu tekrar başlattım. Orada zaten gösteriyorum, şu kadar falan yapmıştım. Bayağı bir yapmıştım. Kameraya sığmadan da yatağa çıkıp göstermiştim. Ama içime sinmedi öyle vermek. Madem dedim yapıyorsam en güzel olsun. sekiz tane ipim hepsini şey yaptım. Orada altmış beş ilmek yapmıştım. Bu sefer de yetmiş yaptım galiba. Ama şunu anlamadım. En altta saydığımda altmış dokuz sayıyorum. Üste geldim altmış sekiz miydi? Neydi lan? altmış altı mıydı? Neyse işte aman. Ama böyle baktığımız eğrilik yok sanki. Değil mi? Var mı? Dur şöyle bakayım. Eğrilik olmasına çok dikkat ediyorum. Çünkü bir daha yeniden başlamak istemiyorum. Köşeleri böyle oluyor. Neyse öyle işte arkadaşlar. Arada siz de yapacaksınız. Şöyle kaldırıp bakın bir tane ilmeği atlamış mısınız falan diye. Hani yol yakınken geri başlarsınız diye diyorum. Yoksa çok zor oluyor dedim.
Arkadaşlar şimdi ben başvuru formunu verdim. Saat kaç?
Ne bileyim ben.
Saat dokuz buçuk.
Bok dokuz buçuk.
Şurada birazdan hocam gelecek.
Dokuz buçukta.
Ne oldu? Onda dersime başlayacağım. Siyah Mercedes sürecekmişim. Çok heyecanlıyım.
Hey Mercedes sağa geç.
Çok heyecanlıyım yani. Galiba ben ehliyet almayacağım. Arkadaşlar siyah Mercedes'im geldi. Görüyorsunuz ki e, hoca ile tanıştım.
Geçip bekleyebilirsin dedi ama ben çok korkuyorum. Gerçekten çok korkuyorum. Şöyle beni siyah Mercedes'imle. Bundan bir ay sonra da inşallah sınavdan geçtikten sonra da böyle fotoğrafımla görürsünüz beni.
Şu an arabanın içindeyim. Hocayı bekliyorum.
Arkadaşlar şimdi benim direksiyon dersim bitti. Ee, ilk başta başlarken çok stresli başladım. Şöyle kollarım falan işte hoca rahat ol falan dedi. Bir buçuk saat falan sürdü. Normalde zaten on beş dakika mola yapıyormuş. Ama e, ilk ders olduğu için yapmadı ve kabiliyetin var dedi bana. İlk derse göre iyisin falan dedi. Öyle yani. Bir, daha sonra zaten stresimi yendim. Sinyalleri falan öğrendim. Direksiyonu hiç döndürebileceğimi düşünmüyordum. Ama hoca stresimi aldı yani. Çok da müdahale etmedi. Öyle biraz özgüven geldi. Yarın da yolda süreceğim. Bugün e, durak durma alanında sürmüştüm işte. Böyle serbest alan vardı. Orada sürmüştüm. E, yarın da yolda sürecekmişim. Vites falan atmayı öğrenecekmişim. Çok stresli. Şimdi Emirhan'ın dükkanına gideceğiz. Kahvaltı falan yapacağız. Ders güzel geçti. Hocaya da normalde o hocayı hiç duymamıştım. Yani isim olarak biliyordum da hiç yani tanıdık da yoktu. Ama beğendim yani hocayı. Öyle. Bana kabiliyetin var dedi, yapabiliyorsun dedi. O yüzden mutlu oldum. Ama ya herkese <laughs> böyle söylüyorsa bilemiyorum. Öyle yani arkadaşlar. Ve arkamdan birisi geliyordu, açıklamada ben çıktım.
Arkadaşlar eğer battaniye yapmaya başlayacaksanız sabır işi olduğunu bilmeden sakın başlamayın. Sayısız kez yeniden başladım. Çok zor. Ya aslında zor değil. Sadece e, hızlı hızlı yaparsanız ilmek kaçırabiliyorsunuz. Ona çok dikkat ediyorum. Olmayınca direkt bozuyorum. Çünkü sonradan çok fark olur diye. Öyle yani. Ee, battaniye yaparken bir tane animasyon izledim. Ters Yüz'ün ikincisini izlememiştim. Onu izledim. Şimdi başka bir şey izliyordum. İsmini telaffuz edemiyorum. Zootropolis. Bunu izliyorum. Ay nereye bastım? Evet, bunu izliyorum arkadaşlar. Böyle yani. Battaniyemin de boyutunu göstereyim size. Bakın henüz daha bu kadar oldu. <laughs> Olsun yine. Bayağı yaptım yani. Normalde benim bugün direksiyon dersi vardı. Ama gidemedim. Aslında çıktım evden. Bakın. Dersim onda, tamam mı? Sekiz buçukta hocaya yazdım. Bugün var mı diye. Çünkü bakın kar yağdı. Bir dakika. İşte hocam ders var mı diye. Sonra hocam doğal olarak ders onda olduğu için sekiz buçukta bakmadı. Sonra sürücü kursunu aradım. Saat dokuz olmuştu. O da var dedi. Ben de hazırlandım çıktım. Sonra tam dolmuşa bindim. Beni hoca aradı. Bugün dersimiz yok diye.
Ben de şimdi dolmuştan indim. Eve yürüyorum. Allah'tan çok uzaklaşmamıştım. Berrak'tan da poğaça aldım. Evet çıkıyorum. Zaten hani bugün biliyordum sanki olmayacağını. Ama öyle deyince neyse dedim, kalktım. Bir de yolda sürecektim. Heyecanlanmıştım. Maalesef. Arkadaşlar biliyorsunuz en son sabah on gibi e, buluştuk sizle. <laughs> Şimdi saat bakamadım. Tam iki. E, ben odamı topladım. Yine topladım. Masamı topladım. İşte bugün çok güzel oldu. Bomboş oldu yani masam. Ee, battaniyemle yatağımın üstüne böyle etrafı güzelce topladım. Benim uyku düzenim gerçekten çok bozuldu. Eve geldim. Hadi eve geldim saat on on beş falan olsun. Eymen uyandırmaya geldi. Bir baktım saat on iki kırk. Gece üçte yatmıştım çünkü. Zaten buraya gelmeden önce uyku düzenim bozulmuştu. Sınav haftası falan. Gece işte ikide yatıp sabah yedi sekizde kalk falan filan. Artık daha bozuldu. Daha değişik bir şey oldu. Öyle yani. Ee, evet, eve toparladım. Odamı toparladım. Burayı sadece süpüreceğim. O kaldı. Onun haricinde yapacak bir şeyim yok. Burayı süpüreceğim işte. Etrafı güzelce topladım. Biraz ajandamı dolduracağım. Sonra tabii ki de yine battaniyeye başlarım. Ve e, bugün kitap okumaya başlamak istiyorum. Ayın bugün on üçü. Hala daha toparlayamadım. Öyle yani bugün. Ay çok uykum var. Neden böyle oldu şu an bilmiyorum. Az önce böyle bir şey yok. Bir hapşırdım. Uykum öldü. İnşallah uyumayacağım. Günaydın arkadaşlar. Saat şu an dokuza on beş falan geçiyor. Ben çarşıya iniyorum. Hava var ya aşırı soğuk ve atkı takmadım. Keşke taksaymışım. Bugün okullar tatil olmadı. O yüzden bence dersim iptal değil. Hocaya yazmadım. Çünkü her sabah hocaya mı yazacağım yani. Neyse işte. Çok soğuk.
Motor suyu. Devam edelim. Motor yağını koyduğumuz yer ve motor yağ çubuğu. Hem motor yağını koyuyoruz diyeceksin hem de motor yağ çubuğu diyeceksin. Radyatör buranın altında, bu alanı göstermen yetiyor.
Tamam.
Radyatör. Burası hava filtresi.
Hı hı. Arkadaşlar şu an inşallah sesim geliyordur size. Şu an saat on bir on beş. Benim direksiyon dersim bitti. E, nasıl geçti derseniz güzel geçti. Bu, bugün ilk defa böyle yolda sürdüm arabalarla birlikte. İlk başta başladığımızda biraz e, stres yapmıştım. Yalan yok. Hoca zaten, hoca da zaten fark etti. Ama sürdüm bir şekilde. E, şu vitesleri atmaya falan çok iyi yapıyorsun dedi. Debriyajı iyi kavruyorsun dedi. Tek sıkıntım biraz direksiyonda. Ondan sonra adam böyle dedikten <laughs> sonra ben e, vites atamadım. <laughs> Yani birden ikiye atmam lazımdı.
Yanlışlıkla stres yaptım. Gaza falan bastım. Boşa aldım arabayı. Ama oraya kadar bir sıkıntı yoktu. Şey dedi zaten, mola verdikten sonra daha iyi sürdün dedi. Hiç müdahale etmedim. Ne kadar hiç araba sürmemiştim. Ya ben zaten araba sürebileceğime inanıyordum zaten. Bakın burası demişim. Zaten sürebileceğime inanıyordum. Hala da inanıyorum. Yarın parklarım falan var. Parklarda biraz korkuyorum ve yirmi beş metre işte ani frenle durup geri gelmeniz var. Ee, biraz korkuyor. Ya korkmuyorum. Alıştım. Hoca da çok iyi zaten. Full benimle konuşuyor. O yüzden bugünkü dersim güzel geçti. Hoca çıktığında hani biraz şeydim. Acaba nasıl biri falan diye. Gayet de memnunum. İyi ki de şu an bu hoca çıkmış. Normalde bugün benim üçüncü günüm olacaktı. Ama dün dediğim gibi işte iptal oldu falan. Öyle yani güzel yani araba sürmek ama biraz yine korkuyorum trafikte. Bir düşünün yani hiç araba sürebileceğim, sağ, sağdan sola geçebileceğim bile hiç düşünmüyordum. Geçtim yani, tünele de girdim, viraja da girdim. Yani <laughs> şu an bu size büyük bir şey gibi gelebilir ama ay küçük bir şey gibi gelebilir ama benim için gerçekten büyük bir şey. Neyse yine iki dakika boyunca boş yaptım. Öyle yani. Sadece parklarda biraz korkuyorum. Onun haricinde yolun upuzun yola bakmak yerine yere bakıyorum. İşte <coughs> çizgilere bakıyorum. O yüzden biraz direksiyon şey oluyor. İlk başta nasıl yapacağımı bilmediğim için direksiyonu direkt çeviriyordum. Ama sağ olsun hocam öğretti. Bakın, yürüyorum şimdi. Normalde otobüsle gidecektim ama ben zaten karşıya geçene kadar otobüs geçti. Ve ben de dedim yürüyeyim. Bir, bugün bir buçukta da hastane randevum var. Bakalım doktor ne diyecek onu da bilmiyorum. Ve bugün hava çok soğuk. Gerçekten çok soğuk. Öyle yani, inşallah geçerim. <clears throat> Derse geldim şimdi. Bugün günlerden Perşembe. Saat dokuz kırk hocayı bekleyeceğim. Ve bugün araba artık bu saatten sonra bende. Tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün size hiç konuşmadım fark ettim. Bir sabah işte hocayı beklerken konuşmuştum. Bugün dersim nasıl geçti ondan biraz konuşayım. Bugün parklar falan vardı. Ve artık böyle iş ciddileşince biraz daha hani zorluğu görüyorum. Dün sadece düz yolda sürdüm. Ama bugün parkları falan yaptım ve e, birinci parkura gittik hocayla. Güzergaha. E, güzergah bence çok da e, yormayacak beni. Eğer Opet güzergah çıkarsa. Yarın da ikinci olana gideceğiz. Değirmenağzı tünellerin oradan bir dönüş var. E, bugün nasıl geçti? Bugün parkları yaptık. Hocanın komutlarıyla gayet de yapabildim. E, bazıları zaten mantığını falan anladım. Ama bugün bana daha e, zorlayıcı geldi. Neden bilmiyorum ama aslında bugün her şeyi yapabildim. Ama çok dikkatimi mi veremedim anlamadım.
Mesela dün daha iyi geçmişti. Ama bugün bir tık geri geçti. Yani güzel geçti. Orta, yani kötü geçmedim. Kötü diyemem. Orta geçti. Ama daha iyisi olabilirdi. Ee, bilmiyorum neden böyle oldu. Çok odaklanamadım mı? Stres yaptım galiba bugün. Normalde çünkü stres yapıyorum sonra rahatlıyorum. Bugün rahatlayamadım. Ve uyku düzenim... Uy <laughs> konuşamıyorum. Uyku düzenim de çok kötü. Yani sabahlar kahvaltı yapmadan gidiyorum. Uyku düzenimden de kaynaklı olabilir. Yani her şeyden kaynaklı olabilir. Biliyorsunuz stres bayağı etkileyen bir durum. Öyle yani. Uyku düzenim de değil mi bozuldu. Gece böyle iki, üçte sabah dokuzda kalkınca, sekiz buçuk dokuzda kalkınca gerçekten benim de devrelerim yanıyor yani. Öyle. Yarın dördüncü günüm. Geri kalıyor son üç ders. Bir de sınavdan önce hatırlatma var. Yani artık sınavmış gibi yapmaya çalışacağım ve aklımda kalması için artık daha çok dikkat edeceğim. Çünkü çok dikkat edemiyorum bazen. Onlara biraz daha dikkat etmem lazım. Ve ben her dersten geldikten sonra gün içinde illaki bir saat, iki saat, bazen üç saat bile uyuyabiliyorum. Diyorum ya düzenim bozuldu. O yüzden şu bari son dört ders kala düzelteyim kendimi. Bugün işte geri gelme yaptık. Düz bir şekilde geri gelme. Sonra hocanın tarif ettiği bir şekilde paralel park yaptım. U dönüş yaptım. L park'ta yaptım. L park bana güzel geldi. Ama işte biraz unutuyorum ne yapmam gerektiğini. Bugün ilk zaten hoca dedi ki yarın dedi mesela dedi iki tane U park var orada. U park. U dönüş var. Yarın iki tanesini de yapacağız dedi. Hani birincisini hocadan duyarak yaparım. İkincisini kendim yapmak isterim. Daha çok akılda kalsın diye. Zaten mantığını anladım. Öyle yani şimdi kendime bir Türk kahvesi yaptım. Bakın dumanlar çıkıyor zaten. Akşam da köye gideceğiz. Ama geri geleceğiz, merak etmeyin. Ve ben dün hastaneye gittim biliyorsunuz. Ben dün hastaneye gittim. Söyledim mi hatırlamıyorum. Yarın akşam saat sekiz kırkta M R randevum var. Öyle yani yarın akşam da M R'a gideceğiz.
Ve acıktım.
Arkadaşlar şimdi ben yine battaniyenin başına oturdum. Ee, bakın benim kocaman topçuğumdan ne kadar kaldı lan? Uf, neyse alamıyorum, kusura bakmayın. Gösteririm ben zaten size. Çok az kaldı. Büyük ihtimalle orada bir iki, iki, bir iki falan kalmıştır arkadaşlar. Bundan sonraki projem de şey, Emirhan'a atkı öreceğim. Normalde ben on üç tane mavi ip aldım. Eğer on beş tane alsaydım ikisinden atkı yapardım. Ama gerçi o çok kalın bir atkı istemiyor. Ona bir buçuk gider büyük ihtimalle. Neyse işte ondan sonra atkı yapacağım. Ee, şey dedi, atkı takmayı pek sevmiyor. İstemiyor ama Sana hatıra kalsın dedi. O yüzden ona atkı yapacağım. Onu bildiği için şu an söylüyorum. Onu ne zaman yaparım? Onu da yine kalebe gitmeden yaparım illa ki. Çünkü canım sıkılıyor bakın. Şu an bunun başına oturdum ve tık tık yapıyorum. İnşallah hatam yoktur. Öyle yani ona da atkı yapacağım da hangi renk yapsam bilmiyorum. Genelde erkekler çok renkli bir şey takmazlar herhalde. O yüzden siyah yapabilirim. Düz siyah. Beyaz olmaz çünkü kirlenir herhalde. <laughs> Mavi olsaydı mavi. Bunun, bundan artarsa bundan yaparım ama artacağını hiç sanmıyorum. Zaten siyah ince bir şey olacak zaten. Benim yeşil atkım biliyorsunuz ya, onun ikiye katlanmış hali gibi olacak. Çünkü benim yeşil de bayağı şey kalın. Ben onu bilerek kalın yaptırmıştım. Öyle. Aklımdayken bu projemi de söyleyeyim dedim. Ve video şimdiden yirmi beş dakika olmuş. Yani günlerim her gün aynı gibi geliyor bana. Gidiyorum direksiyon dersine gidiyorum. Eve geliyorum. Örgü örüyorum. <laughs> Örgü. Örüyorum, çok zor. Sonra kahve içiyorum, kitap okuyorum. Bu kadarcık. Ama bu hafta hiç dışarı çıkmadım. Değil mi? Evet, bu hafta hiç dışarı çıkmadım. Yarına çıkmayı düşünüyorum. Artık haftayı düşünürüz. Çünkü arkadaşlarım da on beş tatile giriyorlar. Zeynep'in de dershanesi yokmuş. İlla ki haftaya bir gün buluşacağız yani. O gün de çekerim arkadaşlar. Biraz modum yerine geldim. Kahve falan. Öyle.
Size şu anki halini göstereyim. Boyunu şu şekilde. Görüyor musunuz? Göremiyorum ki. Bir dakika yatağa çıkayım. Şu an boyu bu şekilde. Yani bir şey değil mi? Önceki yaptığım sekiz tane de bundan daha uzundu. Çünkü eni bu kadar değildi. Dur bakayım. Yatınca nasıl oluyor? Oha, bir şey değil mi? Bu ne, iki kişi sığar. Ben bunu yetmiş ilmekten yaptım bu arada. altmış beş ideal ama olsun. Benimkinin eni bu kadar işte. Tam böyle yapmalık. <gasps> Çok güzel. Oh, hemen bitti ya. Keşke benim olsa. Ama kendime de yapmayı düşünüyorum ama şu ara yapamam. Çünkü bunu zor yapıyorum zaten. Ha bir de kalın ipimi gösterecektim size. Şu kadar ipim kaldı sekizin bitmesine, sonra beşe geçeceğiz. Yani kalın beşe geçeceğiz arkadaşlar.
Diyorum. Videoyu çekiyorum.
Neyse. Cuma günden hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi ben yine direksiyon dersime geldim. İnşallah bugün daha güzel geçer. Şimdi hocamı bekliyorum. Arkadaşlar dersim şimdi bitti. Durakta otobüs bekliyorum. Ve bugün cuma olduğu için karne günü. Çocuklar A V M'ye gidiyorlar. O sırada benim tip yani. Ben de eve gidiyorum işte.
Arkadaşlar bugün cumartesi. Ee, dün direksiyon dersinden sonra çekmedim. Çünkü eve gelince hiçbir şey yapmadım. Sadece yattım, biraz battaniyeye baktım. Ee, öyle yani. Bugün de yine evdeydim. Battaniye bugün hiç yapmadım ama bunu yarın vermem lazım ve daha üç ipim duruyor. Daha uyumuyorum. Artık bunu bitireceğim. Yani bu video battaniye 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 oldu ama neyse, sıkıntı yok. Şimdi ben tam günlüğümü dolduruyordum ki artık videoyu kapatayım dedim. Çünkü beş gün oldu video başlatalım.
Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Destekleriniz önemli. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın ki ilk siz haberdar olun. Sizi öpüyorum. Görüşmek üzere.